1973 yılında Çarşamba'da doğdum. 1980 yılına kadar Çarşamba'da bulundum. 80'den sonra Samsun'a taşındık. 1985 yılına kadar aile şirketimiz olan fındık ticaretiyle uğraşmaktaydık. Ve ondan sonra Samsun'a taşındık. Çocukluk yıllarımızda İlkokulu bitirdikten sonra 1985 yılında ticari hayata atılmış oldum. O yıllarda ilk ticari hayatım diyelim çocukluk yıllarda pazarcılıkla başladı. Ve 2 yıl boyunca bu pazarcılığı devam ettirdik. Ve ondan sonra aile şirketimiz olan Samsun'da 1985 yılında inşaat demiri ticareti üzerine faaliyet gösteren şirketimize orada bulundum. Tabii ki geçmiş yıllarda o zaman zarfında çocukluk yıllarımızda ilkokulu bitirdikten sonra tamamen bir iş hayatına atılmış gibi olduk. Çünkü pazarcılık dönemimiz çok güzeldi benim. 2 yıl boyunca hayatı bir nevi öğrenmiş olduk orada. Ve o yıllardan beri hep ticareti sevdim, ticaret yapmayı sevdim. Okumayı hiçbir zaman tercih etmedik. Tabii ki şu anda dışarıdan yeni okul bitirdim. Lise mezunuyum. Üniversite imtihanlarına girdim ve bir üniversiteyi kazandım ama gitmedim. Önemli olan ticaretti bizim için o yıllarda. Ve 85 yılından itibaren bir fiil ticari hayatta bulundum. Ve aile şirketimiz olan Albayrak Demir Çelik olarak kurulmuş olan şirketimizin ticaretine devam ettik ve bu yıllara kadar sirayet eden bir yıllar içerisinde bir ticari serüven ve öykü ve ondan sonra ki yıllarda, çocukluk yıllarımızda, yani tahmin ediyorum 12 yaşında falan veya 13 yaşında gibi oluyoruz. Pazarcılık yaptıktan sonra tamamen kendi baba mesleğimiz olan inşaat demiri şeklinde Ona yoğunlaştık Samsun'da. Bu yıllara kadar şirketi tamamen büyüterek hedeflerimizin içerisinde olan öykümüzü sırasıyla hiç acele etmeden emin adımlarla beraber bugünlere kadar getirdik. Ve şirket şu anda ERNA Holding bünyesinde 7 tane iştigal ettiğimiz başka meslek dallarımız var. Bunun içerisinde inşaat şirketimiz var. İstanbul'da yapsat şeklinde yaptığımız ve otomobil işimiz var. Yağ distribütörlüğümüz var 11 ilde. İnşaat demirimiz devam ediyor zaten. İnşaat demiri faaliyetlerimiz o çocukluk yaşlarda hep önümüzdeki o yıllardaki iş adamlarına özenerek ve onları örnek alarak, tabii ki o yıllardaki iş adamları tamamen yokluktan gelmiş ve başarı öyküleri olan insanlardı. O başarı öykülerini her zaman örnek alarak ticaretime devam ettim. Her zaman şuydu, yani birdenbire bir yerlere gelinmiyor. Emin adımlarla yavaş yavaş, sakin vaziyette gittiğiniz noktaya, hedefinize emin adımlarla gittiğiniz müddetçe başarı peşinden geliyor. Başarı derken de şu anki yeni nesil arkadaşlarımızın tabii ki mutlaka örnek aldığı kişiler oluyor. Bu örnek aldıkları kişilerin yaşam öykülerine ve geçmiş yıldaki başarılarını örnek alırlarsa daha iyi olur. Bakıyorsun burada 1985 yılı, babam 1970 yılı ki babadan devraldık aile şirketi ve yıl 2024. Nereden baksanız şirketin bir hikayesi var, başarı hikayesi var her şeyden evvel. Şimdi belli yere kadar gelmiş ve ondan sonra da oğula devrediyorsun şirketi. Onun da başarılı olduğu şekilde devam ediyorsa ve sen de senden sonraki nesile devredeceksin. Önemli olan burada emin adımlarla, emin vaziyette ve dikkatli olarak, çünkü ticari hayatta bugün varsın, yarın yoksun. En ufak bir hata, bir saatte verdiğin bir karar senin tamamen ticari hayatını söndürebiliyor. Ama bunu sakin ve Piyasa şartlarına göre, ekonomi şartlarına göre hareket ettiğin müddetçe Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. En önemlisi iş adamının finansın başında olması lazım. Hiçbir zaman patron olmaması lazım. Patron olduğun gün sıkıntı başlar. Finansın başında ve finansı direkt kendin yönetiyor isen, tabii ki burada bir ekiple beraber çalışıyoruz biz kendi şirketimizde. Şu anda toplam 700 kişiye yakın holding bünyesinde, ERNA Holding bünyesinde istihdam ettiğimiz arkadaşlarımız var. Tabii ki bir ekip ruhudur bu. Başarı sadece şahsıma veya ona buna ait değildir. Hep beraberdir. Ailemizle beraber. Yani yönetim kurulu başkanı olarak şu anda görevde bensem yarın başkası olabilir. İş hayatında dönüm noktası dediğin en büyük örnek aldığım babamdır tabii ki, yani her şeyden evvel. Burada iş hayatında şu anki ticaret yaptığım kişilerin tahmin ediyorum torunlarıyla yapıyorum şu anda. Çünkü onların dedeleriyle ben ticaret yaptım. Yaş olarak ufaktık ama onların tecrübeleriyle büyüdük. Ve onların vermiş olduğu fikirler, onların vermiş olduğu akıllar, belli yerlere örnek alıyorsun zaten. Almama gibi şeyiniz yok. Çok iş adamları tanıdık tabii ki. Ve ondan sonra en büyük hayalim tamamen Samsun'da ticaret yapıyorduk ama bizim mesleğin başarılı nasıl olunabilir, nasıl yapabilirsin? Türkiye'ye açıldık. Açılmamız tahmin ediyorum bundan 20 yıl evveldi. 20 yıl evvel en büyük hayalim işte Karabük'te bir tane iş yerim olsun. İzmir'de bir iş yerim olsun, İstanbul'da olsun, Ankara'da olsun ki Allah'a şükür hepsinde şu anda varız. Türkiye'nin demir çelik olarak konuşuyorum. Türkiye'nin hemen hemen her tarafında varız. Bizim 4-5 bölgemizde kendi ticaretimizi devam ettirdiğimiz iş yerlerimiz var demir çelik kapsamında. İyi bir lider yani ayaklarının üzerine basabilmeli her şeyden evvel ve iyi bir lider her şeyden evvel kontrollü ve tamamen şey olmak durumunda burada. Başarı endeksli çalıştığın için burada şöyle zannediliyor. İşte para, ya mesele para değil, mesele başarı. Yaptığım meslekte En başarılı nasıl olabilirsin? İmkanlar dahilinde ama bu. İmkanlar dahilinde ve burada ticarette cesur olmak lazım. En önemlisi o. Cesur olmak lazım. Ve girdiğiniz iş sizi hiçbir zaman sıkıntıya düşürmemeli. Ona göre ayaklarınızın üzerine basmalısınız. Cesaret, dürüstlük, en önemlisi dürüstlüktür. Yani itibar parayla alınacak bir şey değildir. İtibar, ticarette söz, itibar. En önemli etkenlerden bir tanesidir ve de cesaretli olacaksınız. Çarşamba tamamen ovasıyla ve şu anda sanayi hamlesiyle Çarşamba Organize Sanayi o geçmiş yıllarda teşvik eden siyasilere ve yerel yöneticilere buradan teşekkür ederiz. Çünkü bu yatırımımız biz İstanbul, Bursa, Yalova'da düşündüğümüz bir yatırımdı. Ve sağ olsunlar böyle bir şey OSB açılacağını, böyle bir yatırım olması gerektiğini şeklinde Çarşamba'da yapmamızı istediler. Biz de ticaret her zaman kazanmaktır ama bazen de manevi duygular ön plana çıkabiliyor. Bu nedir? Çarşamba gelişen bir ilçemiz. Biz Çarşamba'yı seviyoruz. Çarşambalıları seviyoruz. Çarşambalıyız her şeyden evvel. Çarşamba'nın o yıllardan bu yıllara baktığımız zaman çok büyük bir kalkınmışlığı var. İlçeler arasında en güzide ilçelerden bir tanesidir. Fındığımız var. Ondan sonra meyvelerden kivimiz başladı yeni. Ondan sonra domatestir, maruldur, sebzedir. Her şeyi ne ekersen Allah'a şükür Çarşamba ilçesinde oluyor. Burada ilçenin kendisi de gelişmiş tamamen. Ve Çarşamba'da bu yatırımı yapmayı düşündük ve de yaptık. Bu yatırımları başka illerde de tahsis aldığımız iller var. Oralarda tekrar fabrika yatırımlarımız, sanayi hamlelerimiz devam edecektir. Çarşamba'da cezbeden nedir? Önemli olan çarşambalılık. En fazla cezbeden bu. Ve Çarşamba'daki gençlerimizi istihdam etmek çok büyük bir mutluluk bizim için. Yeter ki istihdam kapısı olsun. Çarşambalı işçilerimiz çalışıyor tamamen. Biz burada arkadaşlarımızı istihdam ediyoruz. Çalışacak olanlar ve burada yetiştiriyoruz tamamen. Ustalığa kadar çıkan kişiler var. Ondan ziyade bizim meslekle alakalı gurbette olup Memleket hasreti çekenlere de alıyoruz geriye. Gelin diyoruz. Aynı meslek burada var. Siz de buralısınız. Gelin çalışın gibi. Öyle de transfer ettiğimiz arkadaşlarımız var yine. Memleketine geri dönmüş. Ve bu şekilde Çarşamba Ticaret Odası'nda istihdam sayısını daha da fazla arttırmak gerekiyor. Sanayi kuruluşlarının daha da olması gerekiyor Çarşamba'da. Ki sanayi, çiftçilik, meyvecilik falan dediğimiz zaman bir kalkınma şekline girmiş oluyor Çarşamba ki kalkınmış vaziyette zaten. Gençlerimize örnek olarak yani şunu demek lazım. Cesur olun, hayattan korkmayın. Başarı her zaman elde edilebilir. Ama hiçbir zaman çalışmayı ve yaptığınız mesleği sevin. En önemlisi o. Sevmiyorsanız zaten başarılı olma şansınız yok. İlk önce maddiyatı düşünüp sonradan mesleğe önem verirseniz bu başarılı olma şansımız çok zor olur. Önce mesleğimizi seveceğiz. Ondan sonra maddiyatsız zaten olmaz. Maddiyat peşinden gelir. Ki sen yaptığın meslekte ne kadar başarılı olursan ona göre gelir düzeyin zaten değişir. Ama burada yapıyorum, yapıyorum olmuyor. Böyle bir şey yani yok. Uğraşmak lazım. Mutlaka başarırsın, başarılmaz diye bir şey yoktur. Önemli olan yaptığın işi tam manasıyla yapmak lazım burada. Gençlerimiz okusunlar. Tahsil çok önemli. Ben okumadım ama bunun zorluğunu çektiniz mi? Tabii ki çektik. Çekmedik değil. Mutlaka çektik. Ve üniversite mezunu, mesleğiyle alakalı yapabilir. Mesleği olmadan da yapabilir. Okur, ona göre ufku açılır ve meslek sahibi olabilir buradan. Ya olmuyor diye bir şey yoktur. Gençlerimiz mutlaka bir istihdam, bir şey yapmak durumundadır. Gençlerin örnek alması gereken önemli olan, ticari hayata atılıyorsa en önemlisi itibar. Bir yerde mesleğini icra etmek istiyorsa bulunduğu şirkette mutlaka itibar ve başarı. Önemli olan başarı. Yalan konuşmamak lazım, dürüst olmak lazım. Peşinde hepsi gelir zaten. Ama bu 2-3 tane kriteri mutlaka önümüze koymalıyız. Bunları En önemlisi disiplin. Disiplin olmayan hiçbir yerde başarı olmaz. Bunu asla unutmayın. Evinizde dahi başarılı olamazsınız. Disiplin önde gelir. En önemlisi disiplindir. Disiplin nedir? Disiplinin açılımı dünya kadar açılımı vardır. İşte disiplin, evinde disiplin, yaşantında disiplin, kendi yaşantını bile disiplin altına almak durumundasın. En önemlisi disiplin içerisinde yaşadığımız müddetçe hiçbir şey olmaz. Çarşambalı iş adamlarına özellikle seslenmek istiyorum. Çarşamba'da yaşamayıp şehir dışlarında iş adamlarımız vardır. Gelin burada, yine orada yaşayın. Hiç yoktan bir imalata yönelik bir şeyler yapalım. Çarşamba bizim çarşambamız sonuçta. Bizim memleketimiz. Ve Çarşamba güzel bir ilçe, gelişmekte olan bir ilçe. Çarşamba hiçbir zaman unutmamak lazım ki unutan yoktur mutlaka. Çarşamba sevdalılığı ayrı bir şeydir. İnsanlara ayrı bir sevdalıdır. Yiğit insanlardır, yiğit iş adamlarıdır, cesur iş adamlarıdır. Üstesinden gelmeyecekleri hiçbir iş yoktur Çarşambalı'nın.